Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Pegasus hissesini inceliyoruz. Pegasus yatay düşmeye devam ediyordu. Şu anda da satış teyit sinyali ile beraber daha da sert düşüş ivmesi başladı ve ilk hedef noktamız olan 209 bölgesine doğru bir hareketlilik gerçekleşti. Bu fiyatlanma altında işlem geldiği sürece bir sonraki hedef noktamız 198, 198'in de altında işlem görürse son hedef 188 şeklinde yine bu bölgede Pegasus'u takip ediyoruz. Pegasus'ta yatay düşen bir trendimiz var. Bura kırılması gerekiyor tekrar toparlayabilmesi için. Bu da bizim için 225 direnç noktasıdır. 225 direnç noktasını ilk test aşamasında 4 Kasım pazartesiydi ve altına düştüğünde ise 20 Kasım'da bu fiyatlanma altında kalmaya da devam etti. 225.70 direnç kırılmadığı sürece Pegasus hissesi aşağı doğru hareket etmeye devam ederken 198.70'ler dahi görülebilir. Tabii ki 209 hedefinin altında işlem görmeye devam ederse. Şu anda satış teyit sinyalimiz aktif devam ediyor. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız, ekrandaki tüm sinyallere sahip olmak isteyen arkadaşlarımız Telegram ve TikTok üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz bize. Destek dirençleri, satışları, alışları, Golden Cross, Dead Cross sinyallerini, işlem aç sinyali, hedef noktaları, stop noktamızı dahi görebileceğimiz bu sistemi alıp kullanabilirsiniz. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Pegasus hissesi düşmeye devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar.